Bu, bu işin sorumluları şirket. Şirket bizim şeylerimizi düşük aldı. Bu Vezirköprü'ye gelen devletin parayı geri gönderdiler. Bak hep bu şirkette yaptı.
Bizim
Düşük aldılar bundan.
Müdürlük olarak taşıma ile ilgili yetkilerimiz belli.
Tamam da müdürüm, o zaman şunu da şirketlere diyeceğiz bizim zamanında ihaleyi düşük almayacak. Hangi olursa olsun çekmeyecek.
Abi buranın konusu da onu biz düzen alacak.
Onu artık o Evet.
Öyle değil. Siz geliyorsunuz şirket namına anaşa bizim yönlerimizi düşük yapıyor.
Son kez söylüyorum değerli arkadaşlar. Bize gelen bilgi takibimiz bununla ilgili yeter gerekli çalışmalar yapıldı. Tüm Türkiye genelindeki eksiklikler tespit edildi ve giderildi. Bakanın onayına sunuldu. İmzadan sonra Eylül'den itibaren belirlenen oranlar doğrultusunda sizlere farklar verilecek. Çok teşekkür ediyorum.
Üç ay oldu müdürüm. Üç ay daha hiçbir çözüm olmadı. Üç aydır bekliyoruz. Yarın
Bu bütün Türkiye bekliyor. Bütün Türkiye bekliyor. Sadece burası beklemiyor.
Müdürüm.
Evet Sayın Muhtarım.
Ben de ben de servisçiyim. Aynı zamanda aynı işin ortağıyım. Yani bu ne kadar olan fedakarlık yapan servisçilerin ortaklarından birisi de benim.
Evet, onu da
Şimdi müdürüm şu andaki arkadaşların beklediği kemiğe dayandı.
Onu da biliyorum.
Bir defa değil bir litre mazot alacak güçleri olmayan burada.
Var, onu da biliyorum.
Ambardaki buğday da bitti.
Doğru söylüyorsunuz.
Müdürüm, ambardaki buğday da bitti, ahırdaki dana da bitti.
Katılıyorum.
Şimdi eğer bu fedakarlığı bugüne kadar yapmışlarsa bundan sonra bu taşımacıların yapacakları fedakarlığı milli eğitim olarak ne siz bekleyin bizden ne şirketler beklesin. Bu insanların ne ambarda buğdayı kaldı ne de damda danası kaldı. Onun için de şimdi yani bu saatten sonra bakanlık evet doğrudur bürokrasi ağır işler ama bürokrasi altı ayda ağır işlediyse bu insanların suçu yok. Sayın Müdürüm bunu Sayın Kaymakam
Şimdi
Sabrın sonu selamet.
Şirket A şirketi kaç arabası varsa o kadar ihaleye girsin.
Bir iki hafta daha idare edin.
Veya şirketi kaç arabacıyla anlaştıysa o kadar arabayla girsin.
Onu, onu siz, onu siz, onu siz firmalarla konuşursunuz.
Abi siz görmüyor musunuz kaç şirketin kaç arabası var? İhaleyi veriyorsunuz. Köylerdeki adamlarla anlaşıyorsunuz.
Siz onu firmayla konuşacaksınız.
Müdürüm biz zor durumdayız.
Ben
Biz yarın sabah öğrenci getirmiyoruz.
O zaman iptal olur.
Ne yapalım olursa abi?
Yani
Olsun müdürüm, olsun iptal önemli değil. Olsun, olsun iptal. Olsun iptal. Hiç önemli değil.
Bu vatandaşın yani ille de bir sonuç alması için kontağı kapatması gerekiyor mu?
Hayır gerekmiyor. Sonuç aldık.
Başka türlü hızlanmaz.
Yok, sonuç aldık. Sonuç aldık.
Başka türlü hızlanmaz.
Sakin olun ve sabırlı.
Çare aramıyor ki sen bakanlıktan imza gözlüyorsun.
Ne olacak ya?
Arayacaksın Samsun'u, Ankara'yı arayacaksın.
Bakın
Biz iki aydır size haber gönderiyor.
bize gelen
Kararcısıysa yarın kontak kapatalım.
Kontak kapatırız
Şirketler arabalarını haber versin, kimse servise çıkmaz.
Önceden abi hacı sen önceden bunu demedin bize bak.
Biz getirmiyoruz.
Gerekirse ben çözerim dediydim bak. Unutma bana söz verdin sen. Söz verdin bak.
Çözecek diye uğraşıyorum abi.
Abi böyle çözülmüyor ki.
Ya çözülecek.
Ben gerekirse yüz milyon lira harcayacağım size bıraktırmayacağım dedim.
Abi Vezirköprü'ye demedim ben.
Bak, sen bunu- Sen bunu ha bize dedin.
Ben kendime çalışanlara dedim. Vezirköprü'ye Size çalışanlara dedim.
Sen bize dedin bunu. Bak bugünden, bugünden itibaren hacı şirketler arkadaşlarına söyle kendi Bak, bundan sonraki şeylerde ihalede düşük olduğu zaman koya
Yarın kimse şirkette araba çıkartmasın. Herkes arabasına servisine haber versin.
Sen şirket arkadaşlarına da diye sen de düşük.
Bak, o ayrı konuştuğumuz ayrı.
Olmaz düşük almayacağım bir daha. Hepiniz buradasınız bir daha düşük almayacaklar.